Bağzı durumlarda düşünceleriniz sizin felaket senaryoları yaşamanıza yol açabilir. Bu durumlarda gerçekte önemsenmeyen durumları büyütmüş de olabilirsiniz. Bununla birlikte de başkalarının sizin hakkında ne düşündüğüne odaklanıyor da olabilirsiniz. Bu tür düşüncelere baktığımızda yaptığımız düşünce hatalarına bağlı olarak oluşan olumsuz düşünceler karşımıza çıkmış oluyor. Bu tür olumsuz düşünceler sıklıkla herkesin başına gelebilmektedir. Ancak o tür düşüncelerle başa çıkabilmeniz için o tür düşünceleri daha yakından tanımalısınız. Sizler için bu videomuzda sıklıkla yapılan düşünce hatalarını anlatmaya çalıştım. Öncelikle elinize bir kağıt kalem almanızı istiyorum ve ben ne sıklıkla yapıyorum dediğiniz maddeleri not etmeye çalışın. Birincisi, aşırı genelleme durumu. Tek bir olaya bağlı olarak genel bir çıkarım yapma durumu. Bir olaya bağlı olarak genelleme durumu. Örneğin girmiş olduğunuz sınavda başarısız olduğunuzda bundan sonraki sınavlarda da başarısız olacağınızı düşünme haliniz aşırı genelleme yapma durumuna bir örnektir. İkincisi, ya hep ya hiç düşünce durumu. Bu tür düşünce yapısında her şey ya siyah ya beyaz olarak görürsünüz. Aradaki gri renk yoktur. Bir şey ya olmuştur ya da hiç olmamıştır. Örnek olarak tüm derslerden 100 almışsınızdır. Ancak bir tanesi ise 70'tir. Bu tür düşünce yapısındaki kişi kendini tembel ve başarısız olarak görmüş olacaksınız. Üçüncüsü, zihinsel filtreleme durumu. Yaşanılan bir olaydaki olumsuz yöne odaklanarak ve o olayı tamamen olumsuz olarak algılanma durumu. Zihinsel filtreleme yapan kişiler bütüne değil parçaya odaklanma içine girer. Bununla birlikte o olaydaki olumlu kısımları görmekte zorlanır. Örnek olarak kalabalıkta yaptığınız bir sunumunuzun çoğunlukla beğenilmiş olmasına rağmen sadece bir kişinin beğenmeme durumunu önemsemeniz ve kendinizi kötü hissetme halini yaşamanız. Dördüncüsü, zihin okuma. Çevrenizdeki insanların aklından geçenleri okuyarak olumsuz çıkarsamalarda bulunma durumunu yaşarsınız. Çevrenizdekilerin o anda sizin hakkında ne düşündüğünü bildiğini zannedersiniz. Kişilerin zihinlerini okuyarak olumsuz çıkarımlarda bulunursunuz. Örneğin arkadaşınızın size selam vermemesi, sizi görmezden gelmiş olması, arkadaşım o an benimle konuşmadı çünkü beni sevmiyor gibi yanılgı durumuna örnek olarak verebiliriz. Beşincisi, büyütme ya da küçültme hali.
Olumlu olayları daha küçük, olumsuzları ise daha büyük görme hali. Bu tür bilişsel hata yapan kişiler elde ettiği başarıları bir tesadüf sonucu elde ettiğini, bunun da çok önemli olmadığını ancak başarısız durumlarının ise kendi zayıflıklarına bağlı olarak oluştuğunu düşünebilirler. Örnek olarak sınavdaki bu soruyu yaptım ancak bu soru çok da kolaydı, herkes de yapmıştır gibi düşünceler en sık karşılaştığımız düşüncelerdir. Altıncısı, duygusal akıl yürütme. Kişinin içinde bulunduğu bir durumu ya da kişiyi gerçekte olduğu gibi algılaması. Örnek olarak şu an kendimi çok yorgun hissediyorum ve başladığım bu işi bitiremeyeceğim. Karşımdaki bu kişiyi hiç sevmedim. Zaten iyi birine de benzemiyordur gibi örneklendirebiliriz. Yedincisi, melimalı yaklaşımı. Kişinin katı kurallara bağlı olarak değerlendirmeler yapma durumu ve aşırı beklentiler içine girmesi. Bu tür kişiler genellikle kuralların esnetilmesini istemezler. Örnek olarak ben çok başarılı olmalıyım, en iyisi olmalıyım düşünce hataları en sık yapılan hatalardandır. Sekizincisi, etiketleme. Kişi bir tür olaylardan çıkarsamalar yaparak başkalarına ve kendilerine karşı olumsuz sıfatlar yakıştırabilirler. Güvenilmez biridir çünkü, sözünde durmaz. Ödevini de yapmıyor çünkü tembeldir. Dokuzuncusu, kişiselleştirme. Kişinin yaşanılan olumsuz olaylarda hiç ilgisi olmamasına rağmen kendisiyle ilgili olumsuz çıkarımlarda bulunma durumu. Arkadaşım benim yüzümden hastalandı. Ben olmasaydım burada tartışma yaşanmazdı. Bu tür olumsuz düşüncelerinizi tanımanız için onları öncelikle tanımanız gerekecektir. Çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere.